Şimdi evet arkadaşlar, bugün ilk gün, turlar hep yarın olacağı için bugün ben pek otelden çıkamadım. Bari dedim buranın tadını çıkarayım. Bir de hadi dedim bari olur ya, gelen olur, gelen olur, gelmek isteyen olur. Böyle bir yararlı bilgiler tadında bir şey yapayım. Şimdi bu vatandaşların para birimleri böyle. Şu 2 mil pesos, bunlar bozuk para, bunu geç. 5 mil pesos, bunu da boş ver. Bu mil 1000 anlamına geliyor bu arada. Hani 10 mil pesos, bu da çok büyük bir para değil. Ama biz şunların üzerinden gidersek şimdi mesela bu 50 mil pesos dediği, şöyle izah edeyim ben size, mesela 400 bin pesos 100 dolar alıyor. Bu da demek ki ne alıyor? Şu 50 mil pesosun karşılığı 20 Amerikan doları hesabı yapacaksınız. 25 Amerikan dolarına geliyor. Hani onu da kendi paranıza çevireceğiniz. En mantıklısı öyle. Mesela 20 mil pesos, bu da ne demek ki ne oluyor? Yaklaşık işte 10-12 dolar civarı bir şey alıyor. Şu da işte 5 dolara aşağı yukarı tekabül ediyor. Yani mesela şu 2 mil pesos, bununla ne alıyorsun? Su aldım mesela ben, çakmak aldım. Gibi hani atıyorum bir kola alsanız mesela orada 6800 dolar yazmış ya biraz önce attığım hikayede. Yani 10 pesos, 10 mil pesos vereceksin yani. İşte biraz bozuk para alacaksın. Böyle.